Merhaba arkadaşlar, TeknoGURSOY YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa Gürsoy. Bugün size Office Word'de alt bilgi nasıl eklenir? Alt bilgide yaşanan karışıklıklar, hatalar ve bunlar nasıl düzeltilir? Bunlar konusunda bilgilendirme yapacağım. Buyurun, ilk sayfamızda bir metin eklemek amacıyla öncelikle bir kapak ekleyelim. Ekle butonuna geldik. Kapak sayfası dedik burada. Hemen bir tane seçtiğimiz bir düzende bir tane kapak ekledik. Şimdi bu kapağı ekledikten sonra alt tarafına kapağın alt bilgi eklemek istiyoruz. Misal veriyorum. Bir alt bilgi ekleyelim. Giriş kısmına geldim. Buradan istediğim düzenlemeleri yaptıktan sonra İstanbul 2021 yazmak istiyorum mesela. Buradan alt bilgimi ben ekledim. Tıkladığım zaman bu otomatikman buraya sabitleniyor. Bakın ben burada metinde silme yapsam vesaire, sayfayı silmediğim sürece bu alt bilgi kesinlikle burada sabit olarak kalacaktır. Bununla beraber bir sonraki sayfalara da bu alt bilgi otomatik olarak aktarılacak. Şimdi asıl sorun aslında burada başlıyor birçoğunuzun yaşadığı. Yani şimdi yeni bir sayfa oluşturuyorum diyor. Başlığa ben böyle bir yazı ekledim diyor. Ama bu yazı benim diğer sayfalarıma da ekleniyor diyor. Ben buraya da metin numaralandırması yaptığım zaman bu metin numaralandırması benim kapak sayfama gidiyor diyor. Ben bunları birbirinden nasıl ayıracağım diyor arkadaşlar. Yapamıyor. Alt bilgiyi kökten kaldırıyorlar. Bunun yapımı çok kolay. Şöyle kapak sayfasını yaptık. Ardından düzen kısmına geliyorum. Kesmeler diye bir bölüm var bakın burada. Kesmelere tıkladıktan sonra sonraki sayfa diyorum. Sonraki sayfa dediğim zaman bana bakın yeni bir tane sayfa açtı ama bakın burada yine alt bilgi otomatikman geldi. Ama iki kere tıklayın alt bilgiye. Bakın burada bir şey fark edeceksiniz. Burada bölüm 1 diyor. Burada da bölüm 2 diyor. Bu şu demek, yani bölüm 2'de kendinize has ayarlamalar yapabilirsiniz. Yani benim buraya yapacağım ayarlama buraya geçmeyebilir. Nasıl geçmeyebilir? Bakın şuradaki gibi, önceki gibi bir buton var. Şuradan öncekine bağla butonunu kapattığım zaman ben bu metni de sildiğim zaman burada yaptığım herhangi bir değişiklik, atıyorum şuraya bir sayfa numarası eklemek istiyorum değil mi? Sayfa sonuna bir tane numara ekleyeyim. Sıfırdan başladı bu. Hemen şunu da biçimlendir diyelim. Başlangıç 1 diyelim şurada. Bakın sayfa numarası ekledim. Bu eklediğim sayfa numarası bu şekilde buraya gelmemiş oluyor.
Buna ek olarak yani buradan çeşitli bölümlerde oluşturabilirsiniz. Bir tane daha sayfa ekleyelim. Yani atıyorum içindekiler bölümüne farklı bir numaralandırma yapacaksınız. Girişe, onun haricinde ön söze ayrı bir bölüm yapacaksınız. Bunlara ek olarak bir tane daha şey yapıyorsunuz. Düzene geliyorsunuz. Sayfa ekliyoruz ama bölüm olarak sayfa ekliyoruz ki numaralar birbirlerine karışmasın. Kesmelere geldik. Sonraki sayfa dedik. Sonra bize ekstradan bir tane sayfa açtı. Şimdi şöyle. Bu sayfaya tıkladığınız zaman bölüm 3 dedi. Yani bize yeni bir bölüm oluşturmuş oldu. Bu sayfayı açtıktan sonra da şu öncekine bağla butonunu kapatmayı unutmuyoruz. Yani öncekine bağla butonu inaktif olursa bizim önceki bölümde yani aktarılmasını istemediğimiz alt bilgi metinini açacağımız yeni bölüme aktarmamış olacak arkadaşlar. Bunun haricinde çeşitli sayfa numarası olsun, metin olsun bunları şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Alt bilgi ekranına geldiniz, çift tıkladınız. Alt bilgi menüsü çıktı. Buradan sayfa numarası diyoruz. Alt bilgi ekleyeceksiniz, üst bilgi ekleyeceksiniz. Çeşitli burada ayarlamalar var. Sayfa numarasında burada sayfa sonu, sayfa başı. Buradan çeşitli olarak yönlerini vesaire ayarlayabilirsiniz. Burada çeşitli formatlar var. Dilediğiniz gibi buradan ayar yapabilirsiniz. Sayfa numarası biçimlendir butonuna geldiğinizde de sayı biçimini burada ayarlayabilirsiniz. Bunun haricinde önceki bölümden devam et derseniz öncekine bağlı butonuyla aynı işlevi görür. Burada başlangıç atıyorum ben sayfayı 2'den başlatacağım veya 3'ten başlatacağım. Bu şekilde çeşitli ayarlamalar yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler arkadaşlar.